Siber suçlara karşı topyekün mücadele edelim, tedbirli olalım başlığıyla 8 il merkezde yasa dışı bahis, nitelikli dolandırıcılık, çevrimiçi çocuk müstehcenliği ve tacizi suçlarına yönelik düzenlenen operasyonlarda 103 şüpheli gözaltına alındı. 250 milyon lira değerinde 13 araç, 3 villa, 3 şirket ve şirketlere ait İstanbul ve Aydın'da 2 otelle 7 milyon 500 bin dolar değerindeki kripto varlık hesabı, banka ve kripto varlık hizmet sağlayıcı hesaplarına el konuldu. Yakalanan şüpheliler sosyal medya platformları ve oltalama siteleri üzerinden bungalov ve kapora dolandırıcılığı, yüksek kazanç vaadiyle yatırım temalarını kullanarak dolandırıcılık faaliyetlerinde bulunmak, elebaşılığını GR'nin yaptığı organize suç örgütünün yasa dışı bahis sitelerinin finans kısmını yönetmek, suçtan elde edilen paraları paravan şirketler kurarak ve kripto varlıklara dönüştürerek aklama faaliyetinde bulunmak, yasa dışı bahis ve kumar sitelerinde para nakline aracılık etmek, sosyal medya platformları üzerinden çocuk istismarı görüntülerini satmak suçlarından aranıyordu. 8 il merkezli olarak toplam 28 ilde gerçekleştirilen operasyonlarda yakalanan şüpheliler hakkında bilişim sistemlerinin araç olarak kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis, çevrimiçi çocuk müstehcenliği, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve kurulan örgüte üye olma suçlarından soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu ruhsatsız tabancalar, muhtelif miktarda döviz ve Türk lirasıyla çok sayıda dijital materyal ele geçirildi.